Detayları konuşacağız şimdi. Süleyman Sanlı olacak karşımızda, TABA AmCham Başkan Yardımcısı. Süleyman Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Güzem Hanım. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. İyi bir sene dileyelim size de ve hemen söz size vereyim. Yeni dönemde gündemde Amerika ve ilişkilerde, ticari ilişkilerde ilk çözümlenmesi gereken, ilk sonuca kavuşturulması gereken hangi maddeler olacak?
Şimdi özellikle e, biz ticaret dünyası olarak esaslı beklentimiz şu. E, Sayın Wilbur Ross'un Türkiye ziyaretinde de üzerinde durduğu, e, Türkiye'nin güvenilir bir tedarikçi olarak tanımlanması, hatta bunun bir serbest ticaret anlaşmasına gidebileceği yönündeki e, beklenti söz konusu ticaret dünyasında. Keza Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik ihracatlarda baktığımızda e, Sayın Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın açıkladığı üzere son çeyrekte ciddi bir artış söz konusu oldu. E, gerçekten iyi bir performans sergilenmeye başladı. Önemli sektörlerin önünün açıldığını gözlemliyoruz. Bunlar hangileri? Kimya sektörü, teknik tekstil, deri, mobilyacıların da yavaş yavaş iştirak etmeye başladığını, aynı zamanda hizmetler sektöründe buna eşlik ettiğini gözlemlemeye başladık. Bir serbest ticaret anlaşmasına gidebilecek süreçte bir Q I Z ile başlayıp serbest ticaret anlaşmasıyla neden gidilmesin? Bu anlamda Amerika Birleşik Devletleri'nin ölçeğinde ithalat yapan bir ülkenin e, baktığımızda hani Türkiye'nin payının günden güne artması neden olmasın? Şu anda on on bir milyar dolar dolarlar seviyesindeyiz ama önümüzde bir Vietnam örneği var. E, Vietnam'ın bile Amerika Birleşik Devletleri'nin ihracatı şu anda altmış yedi milyar dolarlar seviyesinde. Ve günden güne Amerika Birleşik Devletleri'nde oluşan, özellikle pandemi döneminde de kesinleşen Çin'i ötekileştirme. Çünkü ortak kamuoyunun ortak ötekisi haline geldi Çin. E, bu anlamda e, Çin'in tedarik merkezi olmasından çıkartılması noktasında Türkiye'nin önünde de önemli fırsatlar var. Tabii ki bu fırsatlar esnasında e, bizim ligimizde de yaratan, e, yer alan, üreten ülkeler olaraktan e, Mısır'ın, e, efendime söyleyeyim Endonezya'nın, Malezya'nın, e, Vietnam'ın, Güney Kore'nin hızlı bir şekilde bu boşluğu aktive etmeye başladığını, Hindistan'ın bu, bunun sonuçlarından inanılmaz derecede istifade ettiğini gözlemliyoruz. Biz de Türk e, üreticileri, ihracatçıları olaraktan Amerika Birleşik Devletleri'ne konsolide olacak şekilde mesela e, bazı sektörlerde özellikle F D A babında, özellikle kimya sektörü ve teknik tekstilde son zamanlarda F D A onayları, rejistrasyonları noktasında sıkıntılar yaşanabiliyor, uzamalar ve gecikmeler yaşanabiliyor. Bu anlamda Amerika Birleşik Devletleri'nden burada bir F D A temsilciliği açaraktan Türkiye'deki ihracatçıların da bir anlamda güvenilir tedarikçi olarak sisteme akredite edilmesi gerektiği yönünde beklentilerimiz var. Çin politikası Amerika Birleşik Devletleri'nin bu anlamda Başkan Trump'tan değişir mi? Ana eksende değişmez. Temel mantıkta, ana idealde çok fazla değişmez bu mantık ama söylemler sadece yumuşar. Ancak Çin'e yönelik alınan tedbirlerle ilgili Amerikan Amerika'nın korumacı tavırları nispeten biraz daha devam edeceğini gözlemliyoruz bu anlamda. Alternatif ülkeler olarak da düşünülen Hindistan, Endonezya, Vietnam, Güney Kore ve Türkiye'de güvenilir tedarikçiler arasında sayılıyor bu anlamda. Ee, önümüz bu anlamda açık. Bizim yeni dönemde ticaret dünyası olarak yeni yönetimden beklentilerimiz bu yönde Güzem Hanım. Tabii ki Ticaret Bakanlığımızın ciddi açılımları oldu. Özellikle uzak pazarlara, çünkü bizim zayıf olduğumuz alan, güçlü olduğumuz alan iki dört saatlik mesafedeki uçuş mesafesine yaptığımız ihracatlarda gerçekten başarılı bir ülkeyiz. Özellikle fast fashion ve hızlı üretim noktasında gerçekten ihracatçımız başarılı ama uzak pazarlarda lojistik uzaklığı, tedarik ve sürekliliği noktasında zorlanıyoruz. O ezberlere uyamıyoruz. Bu anlamda Ticaret Bakanlığı'nın açtığı yurt dışı lojistik merkezleri projesini çok önemsiyoruz. Bunun da tez zamanda hayata geçirilmesini e, özellikle ümit ediyoruz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde açılabilecek buna benzer lojistik merkezlerinde güvenilir Türk kaynaklı lojistik merkezlerinde ihracatçılarımız mallarını konsolide edip oradan e-ticarete dair dağıtımlar yapabileceklerdir. E, neticede e-ticaret pazarı ciddi artmaya başladı. Özellikle pandemi sonrasında yüzde yirmi beş otuz bantlarında ciddi artmaya başladı bu anlamda. Bizler de bu, e, bu kapsamda istifade edebiliriz. Neticede gönderi başına sekiz yüz dolarlık muafiyetler söz konusu. Bu sekiz yüz dolarlık muafiyetleri Çin çok iyi değerlendirdi, değerlendirdi mesela.
Evet.
Bizler de değerlendirebiliriz efendim bu anlamda.
Türkiye'nin de lehine dönmesi gerekiyor. Aslında daha uzun bir liste var.
Kesinlikle.
Önümüzdeki dönemlerde yine rahatsız edeceğiz sizi Süleyman Bey. Çok teşekkür ediyorum ilk değerlendirmeleri ve talepleri bize ilettiğiniz için. TABA AmCham Başkan Yardımcısı Süleyman Sanlı'nın görüşlerini aldık. Kısa bir araya gidiyoruz.